Herkese merhabalar. Ben Avukat Şahin Çarşambalı. Bugün sizinle beraber bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nde gerçekleşen ve devam etmekte olan kamulaştırma davası ile ilgili, daha doğrusu mülkiyet istemli bir dava ile ilgili mahkemece verilmiş olan ara kararlardan sonra bir beyan dilekçesi ve hakimin reddi müessesesi ile ilgili konuşacağız. Biraz sohbet edeceğiz ve bu arada bir dilekçe oluşturacağız. Mümkün mertebe hukuki bilgi vermek yerine o hukuki bilginin nerede olduğunu, nasıl ulaştığımızı ve bunu metne nasıl dönüştürdüğümüzü anlatmaya çalışıyorum. Çünkü birçok meslektaşımıza gerekli olan şey bu bilgi. Yoksa hukuki bilgi kitaplarda ve internet ortamında, içtihat programlarında mevcut. Bu nedenle öz olanı ve pratik olanı vermeye çalışıyoruz. Çünkü bunlar olmadığında hukuki bilginin bir karşılığı olmuyor ne yazık ki. O yüzden olabildiğince gerçek anlamda kullanabileceğiniz bir hukuki bilgi üzerinde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir bu Asliye Hukuk Mahkemesi, ben önemli yerleri sildim. Daha doğrusu kişisel bilgileri sildim burada. Şimdi burada bir dosyanın incelenme için süremiz çok az ise yapmamız gereken şey kararlardan başlamak. Tamamen okuyacak vaktimiz olmayabiliyor. O yüzden kararlardan başlayalım. Davalı vekilinin mazeretinin kabulüyle duruşma gün ve saatini öğrenmesine. Bu bizim dışımızdaki bir davalı. Biz burada davalıyız. Bunu siliyorum. Celse arasında yazılan kamu kuruluşlarının mahkeme dosyasına verdikleri cevabın yetersiz olmaları nedeniyle haklarında suç duyurusunda bulunmasına ilişkin talebini kamu kurumlarının müzekkere cevaplarının muhteviyatı ellerinde bulunan mevcut bilgi ve belgeleri gönderdikleri beyanları nazara alınarak. Şimdi şöyle yapalım. Kullandığımız program UYAP Doküman Editör programı. Bu internet ortamında mevcut. Bunu indirip kullanabilirsiniz. Elektronik imzası olan normal bir bireyler de UYAP vatandaş kullanmak suretiyle bu programın açacağı şekilde evrakları ancak bu programın bilgisayarlarına ve telefonlarına indirerek açabilirler. Yani bir Word ve PDF ile UYAP'tan indirdiğiniz evrakları açamazsınız. UYAP vatandaşa giriyorsanız oradaki belgeleri görmeniz için ya tarayıcıdan sağ tıklayıp görüntüle diyeceksiniz ya da indirip UYAP doküman editörü ile açmanız gerekiyor olacak. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen burada nokta nokta Asliye Hukuk Mahkemesi diyelim. Mahkemesine. Dosya no, bu kalsın. Davalı, davalılar diyelim. Davalılar. Vekili Avukat Şahin Çarşambalı. Adresimizi yazalım mutlaka. Her dilekçede, çünkü tebligatlar yanlış gelebiliyor. Ulubey Sokak No 4 Taksim A Nursanlar. Nursanlar 1 Plaza Daire 51 Kartal İstanbul diyelim.
Şimdi dedik. Buraya telefonumuzu yazalım. 0216 706 52 85 ve 0536 027 0595 numaralı telefonlarımızı yazalım. Bu da taleplerimiz diyelim. Bunu detayı açacağız. İzahı. Bunları okey dedik. Şimdi kamu kurumlarından istenen belgelerin yeniden eksik olması nedeniyle, eksik ve hatalı olması nedeniyle yeniden istenmesine. Şimdi bunu gidip kalemle ve hakimle görüşmeye gerek yok. Bir talebimiz varsa dosya içerisinde bunu talep olarak ekleyebiliriz. Savunmayı ve iddiayı genişletmiyoruz. Sadece mevcut talebimiz konusunda mahkemenin gerçek anlamda bir tahkikat yapmaması nedeniyle ısrarlı bir şekilde bunları dilekçe hakkımızı ve savunma iddia hakkımızı kullanarak, yani anayasanın 36. maddesindeki hakkımızı kullanarak ne yapıyoruz? Talep ediyoruz. Şimdi isterseniz şöyle başlayalım. Şimdi şunu kapatayım, bunun işim yok. HMK diyelim. Hep Lexpera'dan açmayalım. HMK, şuraya da anayasa. Anayasa. Şimdi bunu söyledik. Anayasa Mahkemesi'nin, daha doğrusu anayasanın 36. maddesi. O zaman oradan değinelim. Madde 36 dedik. Hak arama hürriyeti. Kamu kurumlarına istenen belgelerin eksik ve hatalı olması nedeniyle yeniden istenmesine. Mahkemede görülmekte olan davada davalılar vekili olarak, dava vekili olarak davalı, davacı belediyenin, şöyle diyelim, bunu da belirtmek, kamulaştırmadan vazgeçme yönündeki beyanının bir meclis kararına dayanması gerekir. Bu nedenle davacı kurumun bahsi geçen yıllara ait ellerindeki meclis kararlarına göndermek yerine, şurayı tam açalım. Ne? Taşınmaz ile ilgili karar yoktur diyerek mahkemeden evrak kaçırma anlamındaki tavrının mahkemece korunmasına itiraz etmemize rağmen mahkemece bu hususta önceki ara kararlardan rücu etmeden Vazgeçmesine, delilleri toplamamasına, suç duyurusunda bulunmamasına istinaden hakimin reddi başvurusunda bulunmuştuk. Duruşmanın 1 Aralık'ta olduğu nazara alınarak UYAP üzerinden yapmış olduğumuz kontrolde hakimin reddiyle ilgili olarak, şimdi ben çalışırken önce kendim bir taslak oluşturuyorum. Bir metni yazarken ilk aklıma geleni direkt dilekçe haline dönüştürmüyorum. O yüzden her zaman tamamen dijitalleşsek de kağıda bu konuyla ilgili bir yaratıcı düşünce gelmesi açısından, gelmesi için daha doğrusu bir kağıt kalem vuslatını gerçekleştiriyoruz. <clears throat> Evet. Şöyle diyelim. Reddi ile ilgili olarak HMK. Şimdi ben buraya yazdım mı? Şuradan bir daha bakalım. Şuraya bir daha bakalım. HMK buradaydı. Ne dedik? Hakimin reddi. Neredeymiş? Önce indekse bakalım. Yetki, görev, yargılamaya hakim olan ilkeler. Evet, şurası. Hakimin davaya bakmaktan yasaklılığı. Yani neresi? Yasaklık sebepleri, red usulü. Biz şimdi buraya göre yaptık reddimizi. Red talebini inceleme yetkili merci ne diyor? Mahkemece incelendi. Bizim reddedildi talebimiz. Hakimin red tek hakimden oluşuyorsa red talebi o yerdeki asli hukuk hakimliğine görev yapan diğer mahkemeye. Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Şöyle diyeceğiz. HMK 40. maddesine göre hakimin reddi prosedürü henüz işletilmemiştir. Bu nedenle ara karar gereği hakimin reddi hükümlerine göre gerekli işlemlerin yapılması için kaleme talimat verilmesine dedik. Şunu cümle böyle başladı, böyle gitti, bazen olur. Hakimin reddi prosedürünün işletilmesi talebi dedik. Tek bir dilekçe yazım tarzı yoktur arkadaşlar. Birden çok, yeter ki talebiniz anlaşılır olsun. Bunları böyle de yapabilirsiniz, öyle de yapabilirsiniz. Hemen bakıyorum.
Şimdi kaçıncı celseymiş? Önce ona bakalım. 4 nolu celse. Mahkemece 4 nolu celsede verilen ara kararda şeklinde karar verilmişse de bu kararın hukuki dayanağı yoktur. Yoktur. Zira müvekkillerin iddia ve savunmalarının dayanağını oluşturan bu delillerin mahkemece meclis kararları görülmeden, hemen bakıyorum arkadaşlar çünkü aynı anda çalışıyoruz. İddia ve savunmaların dayanağını oluşturan delillerin mahkemece meclis kararları görülmeden toplanmasından vazgeçilmesi taraflar arasındaki dengenin yitirilmesine neden olmaktadır. Bu sebeple mahkemece önceki ara kararlarda detaylı olarak belirtildiği üzere 1984, 1987, 1989, 88'de varmış, 1988, 89, 1991 yıllarına ait tüm meclis kararlarının dosyaya getirilerek tarafların incelemesine sunulması gereklidir. Davacının mahkemeye 3 kez ihtardan sonra gönderdiği taşınmazla ilgili karar yoktur şeklindeki beyanı güvenilir ve denetlenebilir. Ne yapalım bunu? Böyle yapalım.
değildir. Tamam. Mahkemece bu ara karardan dönülerek belediye ve tapudan önceki ara kararda belirtildiği üzere gerekli belgelerin istenmesine karar verilmesini talep ediyoruz. Davacı belediye tarafımızca yapılan müracaata dahi gizli bilgi olmayan veya halkın kendisini ilgilendiren konuda günümüzde canlı yayınları yapılan meclis kararlarından bahsetmekteyiz diyelim. Konuda tarafımıza ve mahkemeye bilgi vermekten imtina etmesi müvekkillerin lehine delil olma ihtimalini kuvvetlendirmektedir. Şimdi bakalım başka. Yine henüz tapudan gelmeyen cevapların da mahkemece önceki müzekkereye istinaden istenmesi gereklidir. Şuraya davalılar vekili avukat Şahin Çarşambalı diyelim. Şimdi ne yapmış olduk? Bir, dosyamızı takip etmiş oluyoruz ve kalemi ve mahkemeyi taciz etmek yerine taleplerimizi yazılı yargılama usulü olduğu için yazılı olarak bildiriyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi tavsiyem şu. Dilekçemizi sadece 2 dakika bir gözden geçirelim. Dosya numaramızı ben yazacağım. Da şunu direkt davalar vekili diyelim.
Buraya da bir hakimin reddi prosedürünün işletilmesi. 2. Kamu kurumlarından dosya arasına girmemiş belgelerin önceki ara kararlarda belirtildiği şekilde istenmesi. Şimdi yukarıyla aşağısının aynı olmasına dikkat edelim. Yani netice ve talep dedik. Şunu şuraya alalım. Bu da klasik bir ifadedir. Yukarıda arz ve izah edildiği üzere. Ama açıklamanıza gerek de yok. Yukarıda detaylı ve gerekçeli olarak açıklandığı üzere diyelim. Açıklandığı üzere. Ne yapalım? Şunu alalım mesela. Olduğu gibi şuraya koyalım. İşletilmesini belirtici şekilde istenmesini talep ederiz. Ne yaptık? Dosyamızı takip etmiş olduk. Yazılı olarak konuştuk mahkemeyle, mahkeme kararlarıyla, avukat dilekçe ve sözleriyle. Biz de dilekçelerimizle konuşuyoruz. Duruşmada da belirtiyoruz. Onun dışında çok kalemlere ve hakim odalarına çok girmiyoruz. Talebimizi gönderiyoruz ve onların değerlendirmelerine sunuyoruz. Evet. Dilekçe bu kadar. Bitti. 2 dakikamız dolmadı. O yüzden okuyalım tekrardan. Bu arada şurada başka bir ara karar. 2 dakika kontrolümüz oldu. Şimdi diğer ara kararlara bakalım ve ne kadar süre içerisinde bunu. Yani ben bu dosyaya sizden önce, yayından önce 20 dakika çalışmışım. 10 dakika daha çalışmışım. 15 dakika daha çalışmışım. 10 dakika yayın, 2 dakika kontrol, artı 5 dakikada ek kontrol yapalım şuradaki şeyleri. Bu çok önemli değil. Bunu sildik. Bunu da sildik. Yazdık onu çünkü. Masrafı bizden istemiş. Bunu da yazdık. Tamam, bir şey yok. Yeni bir şey yok. Tamam. Okey arkadaşlar, bitti.
Bu kadar. Sadece masraf yatıracağız. Oraları çok paylaşamıyorum. Oralarda çok kişisel bilgiler var. Ama ben buralarını gerekli bilgileri doldurup göndermek üzere ofisteki arkadaşlarımıza dilekçeyi gönderiyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu pratiklerin sizlere faydalı olmasını umuyorum. Bu şekilde en azından bir bilgiden bir dilekçeye giden yolu veyahut gündelik rutinlerimizde bir işleme ne kadar süre ayırdığımızı görme adına bir örnek teşkil etmesini umuyorum. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Fırsat buldukça bu şekilde sizlerle paylaşmayı ümit ediyorum.